Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün burada bulunmamızın amacı hayırlı bir iş. Devlet vatandaş işbirliğiyle mahalle muhtarımızın öncülüğünde yapılan, yapılmasında emeği geçen kurum yöneticisi ve kişilere huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Başta eski kaymakamımız Alper Balcı Bey, şu an aramızda olmamasında e, olmadığından dolayı sizlere selamlarını iletiyorum. Bu eserin yapılmasında çok büyük katkıları olmuştur. Bu eseriyle her zaman aramızda, aramızdaymış gibi kendilerini anacağız. Hizmetlerinden dolayı eski kaymakamımız Sayın Alper Balcı Bey'e teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyorum. Devlet kurumlarında devamlılık esastır düşüncesiyle kaldığı yerden devralıp hizmeti devam ettiren mevcut kaymakamımız Sayın Uğur Tutkan Bey'e de yardımlarından dolayı ve aramıza katıldığından dolayı teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyorum. Yine